Amşılaşma bana.
Oh yes.
Yes motherfucker. Oh yeah.
Herkese merhaba dostlar.
Bu arada Reyna oynayayım ya.
Sağ sağ.
Sağ ne lan?
Aleykümselam.
Oğlum sağ ne lan?
Ya amına koyayım hadi konuşurken eriniyorsunuz yazmıyorsunuz da. Konuşmaya da mı eriniyorsunuz? Mesajlaşmak. Ya amına koyayım anladın sen.
<laughs> Konuşurken eriniyorsunuz, yazar yalnız bir şey oluyor ama ne oluyor biz de bilmiyoruz.
Şimdi benimle dalga geçersen göt deliğine bunu yersin.
<laughs>
Öyle mi olmuş?
Aa sen gay misin?
Yok.
<laughs> Yarrak.
Kesinlikle troll değilimdir. Bir içi alın ve troll değilim.
Akı bakı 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 bakı.
Sen daha yarın mı doğdun amına koyayım?
Ne alaka?
Küçükken lan kes amına koyduğumun travesti. Küçükken bana da şey yapıyorlardı.
Efendim?
Küçükken bana da böyle çocuksu muamelesi yapıyorlardı. Ben sonra gelip seni siktim küçükken, hatırlıyor musun?
Bana? Bana?
Hatırlıyor musun? Göt deliğini parçalamış. <laughs> Ya AFK değilim ya, geldim.
Ha, hoş geldin.
2 dakika 31 çektim geldim.
<laughs> Spike'a kur, nereye gidiyorsun Bridge? Akı buku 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 Spike'a kur.
Aman <laughs> bıçağı yedi.
<laughs> Ben de ama.
Gördün mü bıçağı? Seç.
Gördüm. Gözümün önüne attın, nasıl görmeyeyim?
Ana koyduk onun.
<laughs> Çerez. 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 Eforsuz.
Tamam ben ya oynamıyorum amına koyayım. Bırakın tek başına alsın.
Bridge.
Oh. Yarasın.
Afiyet olsun, tüm balgamları yuttun amına koyayım.
<laughs>
<laughs> 3 gün yemek yemezsin.
Algam yutmadı bu arada. Benimkini emcikledi. Görmedin sen. Allah çarpsın bak. Sage arasana beni Discord'dan.
<laughs>
<laughs> Olur.
Amına koydum.
Ekleme 32 30'da.
Siktir git hele amına koyayım, şaka yapıyoruz bu arada gerçekten mi? <laughs> Oh yarasın koçuma. Gırtlağa kadar aldı amına koydum.
Bir de benim silah almış. Bak bak. Bir bak tilt oldum bak bak.
Şuna agı bugu yapsana bir ya. Bir de sen yapsana.
Agı bugı agı bugı gel gel gel. Oy ben sana kurban sen. Oh yala yala yala.
Anasının kızısı.
Gel buraya gel. Anasının ama kuzusu gel.
<laughs>
Gel. Amına koyduğum silah çekmiş. Leka amına koydum amına. Sen de yala bakayım. Oh yarasın.
<laughs>
Tertemiz. Saksıcı var. İbne var. Gay var. İbne var. Oğlum biz niye sakat pide yap buraya gidiyoruz amına koyayım?
Annem bu
Ha onlar mı? Yo biz kuruyoruz. Gel lan gel Sage gel. Gel o götünü sikeyim gel.
<laughs>
Ha geldim.
ananı sikeyim, kör oldum.
Oha ya.
Daha ben yalayacaktım, nereye gittin?
Ne görecekler ki?
La niye gittiniz ana?
114.
Spike B'de düştü.
Kendimi öldüreyim, kendimi geleyim.
Kapatalım. Spike bende.
114 ne onu ölmüş zaten.
Bu arada kırmızı kafalı orospuya 40 vurmuşum.
34 Sky.
Oo!
Oğlum ne oğlum çok güzel lan.
Değil mi?
Mükemmel ya.
Güneşi görmek ister misin tatlım?
<laughs> Ay hoştu lan amına koydum bunu.
Bak.
<laughs>
<laughs> Aman abi. Aman. Yarram sen de bakın.
Hala hadi ultim var.
Titriyecekler. PKK'ya geçiş yapıldı.
<laughs> Yok lan daha yeni ki PKK'ydı.
Saldıran taraf.
Bomba kuruyorduk.
Ha doğru lan. İşit militan.
Düzgün oynayın lan bu oyunu.
Ben deminden şimdiye mi geldim? Bu ne sikimden harita amına koyayım ya. Oğlum bak seni de sikerim çek.
<laughs> Direkt girelim mi? Böyle yırtar gibi.
Siz ne akıllısınız ya? Bir stack yapın aynen %100 buraya gelecekler.
Oğlum o silah indi seni sikerim ha. Silah? Ha burada.
Ben kaçar.
Yürü amına koyayım, yürü yürü yürü.
Düşmanlar B'de. Dolduruyorum. Gözlerini kapatalım. İyi deneme. Yakıştıramadım.
Ananı sikeyim gözüme kuş geldi.
Ben sesleri kapamıştım da geldim.
Oo.
<laughs>
Helal lan. O amcına çakayım seni.
O öyle anlamaz ya diyeceksin ki agı buku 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 diyeceksin anlar.
Ben şimdi elimde Neon'un ultisi var. Şimdi seks zamanı.
Ben de şuradan kür alınca ultim gelecek. Nam nam na e e.
Vaka vaka e e samına amına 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 am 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 samına amına am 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 am. Yani sonuç olarak am am. Hani yok mu bana der insan bir dar büzük? Varsa eğer ki sevdiğinde bir dar büzük, benden berhüdarı zevki şahaniyesi fakir beçi yoktur.
<laughs>
Sen ne anlatıyorsun amına? Ben bomba kurulum sesini istiyorum adama.
Şimdi arkadaşlar size bir konu hakkında konuşacağım.
Kazanan alır.
Toplan abi toplan. Burada burada toplan. Burada Reis gel gel. Sage gel lan amına çoktum.
Odin çekmiyorsun oç.
Orospu çocuğu Sage. Bunu alamazsak ananızı elden kaybedersiniz bu turu alamazsak.
Sage senin amını.
Bak ona göre oynayın.
Hadi hadi hadi.
Yani siz ananızı vermek mi istiyorsunuz ha bu oyunu vererek? He?
Aynen öyle oğlum, adam aklı oynayın lan.
Bu turu alıyoruz. Onların anasını biz alıyoruz hadi. Analara sahip olun hadi.
Kaldı.
Sizin ben ananızı sikeyim.
Analar elden gitti mi? Ha, ananı da öyle ses çıkartarak sikeyim.
Çakal yeni şarkı çıkarıyor.